Tüp bebek tedavilerinde başarının sırrı kadının yaşı ve yumurta kalitesi, yumurta sayısı ile belirleniyor. Örneğin sperm sebebiyle, çok kötü bir sperm örneği sebebiyle tüp bebek yapsak bile kadın yaşı genç ise, yumurtası da yeterince kaliteli ve bol ise sperm sayısı ne olursa olsun bu hastada da çok yüksek gebelikler elde ediyoruz. Çünkü embriyonun gerek oluşum gerek bölünme sürecinde genetiği artı içindeki potansiyel temel faktör rol oynuyor. Sperm hücresinden gelen bozuk genetik materyali tamir etme başarısı bile gösterebiliyor genç kadın yumurtası. Bu yüzden biz çocuk sahibi olamayan çiftlerde uzun yıllar boyunca beklememelerini istiyoruz. Kadının yaşlanması tüp bebek başarısını azaltan en önemli etken. Tüp bebek kararı verdikten sonra hastamıza en uygun tedaviyi seçmemiz gerekiyor. Yumurta büyütürken hangi dozda ilaç vereceğimiz başarıyı etkiliyor. Yumurta büyütürken kullanacağımız protokol başarıyı etkileyebiliyor. En önemli faktör laboratuvar olduğu için laboratuvarımızı çok yüksek standartlarda tutmamız gerekiyor. Bir takım prosedürler kullanıyoruz. Her birinde kameralar olan inkübatörler, embriyoları sakladığımız üniteler bu konuda şu anda günümüzdeki en üst seviye gelişme. Embriyoları eskiden olduğu gibi inkübatörden çıkarıp mikroskopta bakıp yerine koymak hiç gerekmiyor. Biz o kameralardan günlük gelişimlerini izleyebiliyoruz. Böylece embriyo seçiminde de bunu kullanabiliyoruz. Bu şekilde gebelik oranlarında belirgin bir artma meydana geldi. Aynı zamanda kullandığımız medyumlar, sıvıların da içerdikleri maddeler, özellikleri her geçen gün yenileniyor. Bu konuda da sağlayıcı firmalar yoğun çalışma içerisindeler. Embriyo transfer tekniği çok çok önemli. Çok iyi bir teknikle embriyo transferi yapıldıktan sonra maksimum gebelik oranlarına ulaşabiliyoruz. Tüp bebek başlamadan önce hastanın optimum, ideal sağlık koşullarına sahip olması çok çok önemli. Bunun için mutlaka sigarayı bırakması, içiyorsa eğer, örneğin tiroid bozukluğu varsa mutlaka düzeltilmiş olması, çok aşırı kilosu varsa bu kilolardan kurtulmuş olması, bir metabolik sorunu varsa veya bir jinekolojik enfeksiyonu varsa bu olayın çözülmüş olması tabii ki gebelik başarısına çok etki ediyor.